Petroturk TV'den herkese merhaba. Ben Eylül Şahin. Sektörün gündemini belirleyen haberlerle karşınızdayız. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde Adıyaman'da vatandaşlarla bir araya geldi. Depremzedeleri anma programında konuşan Bakan Bayraktar, asrın felaketini asrın birlikteliğine dönüştüreceğiz dedi. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı tarafından yapılan açıklamada Ahmet Türkoğlu'nun Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar tarafından TPAO Yönetim Kurulu Başkanlığı ve Genel Müdürlüğü görevine vekâleten atandığı bildirildi. EPDK Kasım ayına ilişkin petrol ve sıvılaştırılmış petrol gazları piyasası sektör raporunu yayınladı. Raporlara göre Kasım ayında benzin satışları %35,49 arttı. LPG ithalatı ise Kasım ayında geçen yılın aynı ayına göre %25,59 azalarak 262.785 ton oldu. PETDER tarafından yayınlanan bültende benzin satışları 2023 Aralık ayında geçen yılın aynı ayına göre %30,89 artarak 451.184 metreküp olurken motorin satışları ise %12,78 artarak 2.966.472 metreküp olarak kayıtlara geçti. EPDK'nın Kasım ayına ilişkin doğalgaz piyasası sektör raporu ve elektrik piyasası sektör raporu yayımlandı. Doğalgaz piyasası sektör raporuna bakıldığında doğalgaz tüketimi 2023 yılı Kasım ayında geçen yılın aynı ayına göre %1,16 artarak 5 milyar 336 milyon 91 bin metreküpe ulaştı. Yayınlanan elektrik piyasası sektör raporuna göre ise lisanslı elektrik üretiminin %26,81'i ithal kömür santralleri, %18,89 doğalgaz santralleri, %16,85'i hidroelektrik santralleri, %13,92'si linyit santralleri, %13,33'ü rüzgar enerjisi santrallerinde yapıldı. BOTAŞ, Şubat ayı itibariyle mesken ve sanayi abonelerinin kullandığı gazla elektrik üretim amaçlı kullanılan gazın satış tarifesinde değişiklik yapılmadığını bildirdi. Haftanın gelişmelerinden başlıkları aktardık. Yeni gelişmelerle buluşuncaya dek hoşçakalın.